Cesarion'un, Julius Caesar ile Kleopatra'nın oğlu olan çocuğun hikayesi, Antik Çağ'ın en trajik hikayelerinden biridir. Siyasi entrikalar, cinayetler ve dönemin en büyük imparatorluklarından birinin çöküşüyle dolu olan bu hikaye, Octavianus'un emriyle gerçekleşen ölümünün ardından Ptolemais Hanedanlığı'nın sonunu getirmiş ve Mısır'ı Roma'nın kontrolü altındaki bir eyalet haline dönüştürmüştür. Bu videoda, bu genç varisin hayatını ve dramatik sonunu inceleyeceğiz. Cesarion, milattan önce yirmi üç Haziran kırk yedi tarihinde Ptolemais Hanedanı tarafından yönetilen Mısır'ın o dönemdeki en önemli şehri olan İskenderiye'de doğdu. Teorik olarak, dönemin en etkili iki liderinin, Mısır Kraliçesi Kleopatra yedinci ile Roma Generali ve diktatörü Julius Caesar'ın birliğinin meyvesiydi. Kleopatra, Cesarion'un Caesar'ın meşru oğlu olduğuna inandığını asla gizlemedi ve ona Ptolemais on beşinci Philopator, Philometor Caesar adını verdi. Bu unvan, Mısır geleneklerini Roma babasına yapılan açık bir övgüyle birleştirerek, Caesar tarafından tanınması durumunda çocuğun sahip olacağı özel statüyü vurguluyordu. Ancak Cesarion'un babalığı sıkça tartışma konusu oldu ve Julius Caesar tarafından çoğunlukla reddedildi. Caesar gibi bir pozisyondaki bir adam için evlilik dışı, üstelik yabancı bir monarktan doğmuş bir çocuğu resmen tanımak, siyasi imajına zarar verebilirdi. Buna rağmen, milattan önce kırk altı yılında Kleopatra, Cesarion ile birlikte Roma'yı ziyaret ettiğinde, general, ikisinin de belli bir saygıyla muamele görmesine izin verdi. Pek çok kişi, çocuğu potansiyel bir Roma varisi olarak görüyordu. Ancak bu fikir Roma halkı arasında pek hoş karşılanmıyordu. Bu sırada, Mısır'da Cesarion, tahtın meşru varisi olarak geniş ölçüde kabul görüyordu. Kleopatra, oğlunu yönetim için dikkatlice hazırlıyor. Ona Helenistik, Mısır ve Roma öğretilerini içeren kapsamlı bir eğitim veriyordu. Bu eğitim, onu farklı kültürleri birleştirebilecek bir lider olarak şekillendirmeyi amaçlıyordu. Kraliçe, aynı zamanda Cesarion'u Julius Caesar'ın halefi olarak tanıtarak kendi siyasi konumunu güçlendirmeye ve stratejik ittifaklar sağlamaya çalışıyordu. Milattan önce kırk dört yılında Julius Caesar'ın suikasta uğramasından sonra siyasi durum istikrarsızlaştı. Kleopatra, Cesarion'un geleceğine yönelik tehditleri fark ederek Roma gücünün haleflerinden biri olan Marcus Antonius ile ittifak kurmaya çalıştı. Bu ittifak yalnızca siyasi değil, aynı zamanda romantikti. Ancak bu, Marcus Antonius ile Caesar'ın evlatlık varisi Octavianus arasındaki çatışmayı daha da şiddetlendirdi.
Bu rekabet, milattan önce otuz bir yılında Octavianus'un güçlerinin Kleopatra ve Marcus Antonius'u mağlup ettiği Actium Savaşı'nda doruğa ulaştı. Yenilen ikili Mısır'a kaçtı. Ancak direnişleri hızla bastırıldı. Marcus Antonius kendi hayatına son verdi ve kısa bir süre sonra Kleopatra, Roma'ya esir olarak götürülmek yerine bir yılanın zehriyle hayatına son vermeyi seçti. Sadece on yedi yaşında olan Cesarion, doğrudan Octavianus'un hedefi haline geldi. Roma gücüne tehdit olarak görülen genç, Octavianus'un emriyle yakalandı ve idam edildi. Octavianus, otoritesine meydan okunma ihtimalini ortadan kaldırmak istemiyordu. Cesarion'un ölümüyle Mısır resmen Roma'nın bir eyaleti haline geldi ve Ptolemais Hanedanlığı sona erdi. Peki, siz Cesarion'un, Julius Caesar ve Kleopatra'nın genç varisinin hikayesini biliyor muydunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalımızdaki diğer videoları izlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.